Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Tabii ki de <laughs> Brawl Stars oynayacağız. İlk şöyle ödülleri alıyorum, kusura bakmayın. Görev. Arkadaşlar ben bu videoyu durdurayım. Arkadaşlar <laughs> devam ediyor. Keşke şaka almasaydım. Şu an birisini davet ettim. Beni daha davet eden kişi Instagram'dan birbirimize <laughs> arkadaşlık attı. O benden büyük. Ama abi demem lazım ama istediğini diyebilirsin dedi. Yeni bir şarkı buldum ben. Öldüm. <laughs> Allah rızası için ölmem. Benden güzel oynuyor. Çok kötü oynuyorum şu an arkadaşlar. Çocuğa bir sürü kupa kaybettirdik. Ben bu ona yazayım arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ultiyi aldım yanlışlıkla. Ultiyi. <laughs> Arkadaşlar. Çocuk kendi kalesine gol attı. İnşallah ölüm. Bak hayır. Bak kaşınma. Kaşırım. Oradan gelecek biraz. <laughs> Ultim boşuna gitti. Ben neden şanssızım ben? <laughs> Bu kadarını görmedim hayatımda.
Benim abim burada olsaydı. <laughs> Abim benden daha iyi Brawl Stars oynuyor. Ama abimden daha büyük. Abi. Ye, kazandık zafer. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey yazacağım. Arkadaşlar devam ediyoruz orada. Yanlışlıkla hemen kapattım. Abim bu arada ben beş yaşındayken doğum çıkarttı. Helal olsun. Hayır, yemek istemiyorum. Kancı özledim Kaan abiye. <laughs> Ben mesela Samet abi demiyorum, o benden büyük. Ben bazılarına abi diyorum. Sadece abime abi diyorum. Ben Samet abi demiyorum, o benden iki yaş büyük. Nefret ediyorum o çocuktan. Benden büyük olmasına rağmen. Çocuk bildiğin şeytandı çünkü. Ben şunu alayım. <laughs> Öleceğim. Ölmeyeceğim arkadaşlar. Videonun dakikası uzuyor, dakikası. Tüh. Gol böyle atılır gol. Ye. Proyuz ya. Pro doğduk. Şu an az kaldı. Öldüm. Arkadaşlar bu arada diyormuşum beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram hesabıma birazdan bakarım. Siz de takip edersiniz. Orada hangi gün video gelecek katılmak isteyen varsa. Ama çok kişim yok ki. İzin vermiyorum. Uh, gidin başımdan. Ah. Ben, ben ulti atamıyorum. Neden? Ama atmak istiyorum işte. Atamıyorum. Atmak istiyorum ama atamıyorum. Ha. Düşman sandım. Ay yazık. <laughs> Ha, tamam.
Ben önceden <laughs> abimden küçük kapıyordum. Maç bitti. Biz kazandık. on dokuz rütbe olmuştum ye. on dokuz rütbe oldum, çok mutluyum. Orada bir kapı sesi geldi ama. Ha, ama ama ama. Mesajı bakıyor herhalde. Ben bir durdurayım en iyisi değil mi? Durduruyorum, hadi bak. Arkadaşlar devam ediyoruz bu son el. Öldük. Bir daha bütün davetleri kapayacağım. Bu, bu maç muhtemelen hemen bitecek. Gol atacaklar. Bizden iyiler. Öldük.
İki dakikaya getirmezsen bir daha vermem. Dakikasına bak. Mutfaktayım.
Tamam.
Hemen bir daha de.
Tamam. Beş kupa. <laughs> Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.